Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Kuzey Makedonya Başbakanı Hristiyan MİCKOSKİ ile İstanbul'da ortak basın toplantısı düzenledi. ERDOĞAN, iki ülke arasındaki ticaret hacmini ilk aşamada iki katına çıkarmak için çalışmaların sürdüğünü duyurdu.
Bugünkü görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizi daha da derinleştirmenin yollarını değerlendirdik. Az önce imzaladığımız ortak bildiriyle Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi mekanizmasını ihdas ettik. Ülkelerimiz arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi için atılabilecek adımlar bugünkü görüşmelerimizin önemli kısmını teşkil etti. Firmalarımız Kuzey Makedonya'daki bankacılık, sağlık, eğitim, turizm, yenilenebilir enerji gibi sektörler başta olmak üzere birçok alanda 2 milyar dolara yaklaşan yatırımlarıyla faaliyetlerini başarıyla sürdürüyor. Geçtiğimiz yıl 1 milyar dolara yaklaşan ticaret hacmimizi ilk aşamada iki katına çıkarmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
ERDOĞAN, Türkiye ile Kuzey Makedonya arasındaki askeri ilişkiler ve savunma sanayi projelerini detaylı şekilde değerlendirdiklerini ve bu alandaki işbirliğinin artacağını vurguladı.
Ayrıca askeri ilişkilerimiz ile savunma sanayi alanındaki ortak projelerimizi etraflıca değerlendirdik.
ERDOĞAN, Ukrayna ve Gazze meseleleri hakkında da Kuzey Makedonya Başbakanı ile görüş alışverişinde bulunarak ortak çözüm iradesini dile getirdi.
Ukrayna'da barışın tesisine yönelik sürdürülen müzakerelere desteğimizi vurguladık. Filistin'in işgalden kurtarılması hususunda iki devletli çözüm yönünde ortak irademizi teyit ettik.